Psikologlar, insanların nasıl olup da şiddete başvurduğunu, iyi insanların nasıl bir şeytana dönüştüklerini uzun zamandır inceleyip bazı cevaplar bulmaya çalışıyorlar. Bu araştırmalardan birisinde ünlü Amerikalı psikolog ve tüm zamanların en popüler sosyal psikoloji deneyini yapan Philip Zimbardo, Stanford Üniversitesi'nde sizin, benim gibi sıradan ve normal insanların kendilerinin bile tahmin edemeyeceği seviyede şiddete nasıl başvurduklarını incelemiştir. Bu deneyin detaylarına gelin hep birlikte bakalım. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Profesör Doktor Philip Zimbardo ve ekibi tarafından her değişkeni en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş olan bu sosyal psikoloji deneyi o kadar çok ses getirmiş ki sayısız filme ve kitaba konu olmuştur. Belki de bu kadar ilgi görmesinde etik olup olmadığının halen tartışılması etkilidir. Ancak Zimbardo deneyi bize insan davranışlarını anlama konusunda inanılmaz önemli bilgiler vermiştir. Profesör Zimbardo ekibiyle birlikte uzun süredir planladığı bu deneyi yapmaya karar verdiğinde Stanford Üniversitesi'nin psikoloji departmanının bodrum katının bu deneyi yapmak için oldukça uygun olduklarını gördüler. Bodrum'a inşa edilen sahte bir hapishanede en az iki hafta boyunca gardiyan ve mahkum rollerini oynaması planlanan yirmi dört erkek üniversite öğrencisini denek seçmeye karar verdiler. Zimbardo deneklerin rollerini deneklerden habersiz ve biraz da şans eseri seçmiştir. Deneklere günlük on beş dolar ödenmesine karar verilir. Tüm bu kurallar sayesinde artık tamamen gerçekçi bir hapishane ortamı oluşmuştur. Hatta deneyin bu gerçekçi ortamına uygun olması için Zimbardo polisle anlaşarak mahkum rolü oynayacak öğrencileri habersiz bir şekilde on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş bir sabahında evlerinden tutuklatarak aldırmıştır. Gözleri bağlı ve polisin sürpriz tutuklamasından dolayı hafif bir şok halinde olan mahkumlar arabaya yerleştirilip sonraki prosedürler için Stanford ilçe hapishanesine götürüldüler. Daha sonra tutuklular birer birer sahte hapishaneye getirildiler ve içinde bulundukları yeni durumu ve bu durumun ciddiyetini onlara yansıtan hapishane müdürü tarafından karşılandılar. Olay öylesine ciddiye alınıyordu ki her mahkum sistematik bir şekilde arandı ve çıplak kalacak şekilde soyuldu. Daha sonra bitleri ve mikropları olabileceği düşüncesiyle bitleri temizlendi. Mahkumların ya da askeri bir birliğin üyelerinin çıplak bırakılmalarının, bitten temizlenmelerinin ve saçlarının dazlak bir şekilde kesilmesinin onlar üzerindeki psikolojik sonuçlarını düşünün. Buna benzer deneyimler yaşadığında insanlar ne değişikliklere uğrarlar?
Bunların her biri aslında bir aşağılama prosedürüydü. Amaç mahkumları küçük düşürmekti. Bu prosedür Amerika'daki çoğu hapishanede çekilen resimlerle benzerdi. Daha sonra mahkumlara üniforma temin edilmişti. Bu üniformanın ana parçası her mahkumun iç çamaşırı olmadan giydiği bir önlüktü. Bu önlüğün ön ve arka tarafında mahkumun numarası bulunmaktaydı. Her mahkumun sağ ayak bileğinde ağır, civatalı ve aşınmış bir zincir her daim bulunmaktaydı. Mahkumlar ayaklarına kauçuk terlikler giyiyordu ve saçları kadın çorabından yapılmış bir şapkayla kaplıydı. Tüm bu uygulamalarla ilgili Zimbardo şunları söylemiştir. Şu anlaşılmalı ki biz sadece gerçek bir hapishanenin işleyen bir benzerini yaratmaya çalışıyorduk. Gerçek bir hapishane oluşturmaya çalışmıyorduk. Gerçek erkek mahkumlar elbise giymezler. Fakat gerçek erkek mahkumlar aşağılanmış ve erkeklikleri bastırılmış hissederler. Bizim amacımız iç çamaşırı olmadan elbise giydirerek benzer etkileri hızlıca oluşturabilmekti. Gerçekten de bazı mahkumlarımız bu elbiseleri giyer giymez farklı bir şekilde yürümeye, oturmaya, durmaya başladılar. Pek çok hapishanede uygulanmayan ayaklarındaki zincir, mahkumlara bulundukları ortamın baskıcılığını hatırlatmak amacıyla kullanıldı. Hatta mahkumlar uyurken bile bu baskıcı atmosferden kaçamıyorlardı. Bir mahkum yatağında döndüğünde zincir mahkumun diğer ayağına vuruyor, onu uyandırıyor ve hala hapishanede olduğunu, rüyalarında bile buradan kaçamayacağını hatırlatıyordu. Deney bu şekilde başlamış oldu. Deneyin ilk günü saat iki otuzda düdükler çalınarak mahkumlar birçok yapılacak sayımlardan ilki için uykularından sertçe uyandırılmıştı. Bu sayımlar gardiyanlara mahkumlar üzerinde hakimiyet kurmak için düzenli bir fırsat sağlıyordu. İlklerde mahkumlar tam anlamıyla rollerinde değildi ve sayımları çok ciddiye almıyorlardı. Onlar hala özgürlüklerini savunuyorlardı. Gardiyanlar yeni rollerini çoktan benimsemişlerdi ve mahkumlar üzerinde nasıl otorite kuracaklarından emin değillerdi. Bu, gardiyanlar ve mahkumlar arasındaki çatışmalar serisinin başlangıcıydı. Gardiyanlar kurallara uymayanlara bir takım cezalar vermeye başlamıştı. Bunlardan en yaygın olanı şınavdı. Şınav, kuralları bozanlara ya da gardiyanlara ve hapishaneye karşı uygun olmayan davranışı olan mahkumlara dayatılan cezalandırılma şekliydi. Şınav cezası başlarda hafif ve çocukça bir ceza gibi karşılansa da aslında Nazi toplama kamplarında sıkça kullanılan bir ceza şekliydi.
Böylelikle birinci gün olaysız bir şekilde kapandı. Fakat ikinci günün sabahında bir isyan patlak verdi. Mahkumlar başlarındaki kadın çoraplarını çıkardılar, numaralarını yırttılar ve yataklarını kapılara koyarak bir barikat oluşturdular. Gardiyanlar çok kızgın ve hayal kırıklığına uğramıştı. Çünkü mahkumlar olay çıkarmaya ve gardiyanlara küfür etmeye başlamışlardı. Gardiyanlar toplantı yaptılar ve güce güçle karşılık vermeye karar verdiler. Her hücreye zorla girdiler. Mahkumları çırılçıplak soydular. Yatakları dışarı çıkardılar. İsyanın liderini hücre hapsine zorladılar ve genel olarak mahkumları taciz etmeye ve korkutmaya başladılar. İsyan geçici olarak bastırılmıştı. Fakat gardiyanlar yeni bir problemle yüzleştiler. Sürekli fazla sayıda çalışan gardiyan bulamazlardı. Gardiyanlardan biri bir çözümle geldi. Fiziksel taktikler yerine psikolojik taktikler kullanmaya karar verdiler. İsyana en az katılan üç mahkuma özel ayrıcalıklar verilmişti. Üniformalarını, yataklarını geri almışlar ve dişlerini fırçalamalarına izin verilmişti. Diğerlerine bu ayrıcalıklar yapılmıyordu. Ayrıcalıklı mahkumlar geçici olarak yemek hakkını kaybeden mahkumların önünde özel yemekler yiyorlardı. Bu davranışın yarım gün sonrasında gardiyanlar bu iyi mahkumlardan bazılarını alıp kötü hücrelere ve kötü mahkumlardan bazılarını alıp iyi hücrelere yerleştirdiler. Böylece tüm mahkumların aklını tamamen karıştırdılar. İsyanın lideri olan bazı mahkumlar özel hücrelerden gelen mahkumların muhbir olduklarını düşündüler ve birdenbire mahkumlar birbirlerine güvenmez oldular. Mahkumların isyanı, gardiyanlar arasında mükemmel bir birlik oluşmasında çok önemli bir rol oynuyordu. Birdenbire bu yapılanlar sadece bir deney, basit bir simülasyon değildi artık. Bunun yerine gardiyanlar, mahkumları sorun yaratanlar, onları ele geçirmeye çalışanlar ve onların zarar görmesine neden olacak kişiler olarak görmeye başladılar. Bu tehdide cevap olarak gardiyanlar kontrollerini, gözetimlerini ve saldırganlıklarını arttırmaya başlamışlardı. Zamanla mahkumların davranışları her açıdan gardiyanların keyfi kontrolleri altına girdi. Hatta tuvalete gitmek bile özel bir ayrıcalığa dönüşmüştü. Gardiyanın kaprisine göre kabul ediliyor veya reddediliyordu. Gece saat onda ışıklar söndükten sonra mahkumlar tuvaletlerini hücrelerine bırakılmış bir kovaya yapmaya zorlandılar. Bazı durumlarda gardiyanlar bu kovanın boşaltılmasına izin vermiyorlardı ve kısa zamanda hapishane kokmaya başlamıştı. Yani çevrenin kalitesini düşürüyorlardı.
Deneyin ilk saatinden yaklaşık olarak otuz altı saat sonra mahkum sekiz bin altı yüz on iki delice davranıp bağırınmaya, çığlık atmaya, küfredip kontrolsüz öfke nöbetleri geçirmeye başlamıştı. Tüm bunlara rağmen mahkumun bunları sadece serbest bırakılmak için yaptığını düşünüyorlardı. Fakat durum kontrolden epey çıkmaya başladığı için mahkumu serbest bıraktılar ve böylece ilk mahkum serbest kalmış oldu. Mahkum salındıktan sonra ortalıkta bir dedikodu yayılmaya başlandı. Söylenenler şöyleydi. Bir gece önce salınan mahkum sekiz bin altı yüz on iki bir grup arkadaşını toparlayacak ve mahkumları özgür bırakmak için hapishaneyi basacaktı. Bunun üzerine gardiyanlar, müdür ve hapishane sorumlusu bir plan yaptı. İşler artık çoktan psikolojik bir deneyden çıkmıştı. Plan, ziyaretçiler ayrıldıktan sonra hapishaneyi boşaltmak, daha fazla gardiyan çağırmak, mahkumları zincirlerle birbirine bağlamak, başlarına çuval geçirmek, onları beşinci kattaki depoya götürmek ve beklenen hapishane baskınına kadar orada beklemekti. Baskını yapacak kişiler geldiğinde orada tek başına Zimbardo olacaktı ve onlara deneyin bittiğini, bütün arkadaşlarının evlerine gönderildiğini, kurtarabilecekleri hiçbir şey kalmadığını söyleyecekti. Onlar gittikten sonra mahkumları geri getirecek ve hapishanenin güvenliğini iki katına çıkaracaklardı. Plan üzerine Zimbardo hapishane ortasında tek başına oturup baskın yapacakları beklemeye başladı. Fakat ne bir baskın vardı ortada ne de bir kaçış. Hapishanenin basılması dedikodusu sadece bir dedikodu çıktı. O sırada hapishaneye Zimbardo'nun nişanlısı gelmişti. Olanları görüp şok olan nişanlısı, bu cehennemi neden yarattınız demiştir. Zimbardo her şeyin deney için olduğunu ifade etse de işlerin çoktan deney aşamasından çıkmaya başladığını biliyordu. Tüm bu olan saçmalıklardan elbette birileri bedel ödeyecekti. Yapılan planlar ve uygulamaların boşa çıkması gardiyanları oldukça sinirlendirmişti çünkü. Gardiyanlar tacizlerini, mahkumları çekmek zorunda bıraktıkları aşağılamalarını belirgin bir şekilde arttırmışlar, mahkumları hizmetçiliğe zorluyorlardı. Örneğin çıplak elleriyle tuvaletleri tekrar tekrar temizletiyorlardı. İşler tamamen çığırından çıkmıştı artık. Beşinci gecede ziyaretçi ailelerden bazıları oğullarını hapishaneden çıkartmak amacıyla avukatlarıyla iletişime geçtiler. Avukatlar dahi bunun bir deney olduğunu bilmesine rağmen ertesi gün mahkumlarla görüşmek için bir dizi standart yasal soruyla gelmişti.
Bu noktada deneyin bitmesi gerektiği açık bir hale gelmişti. Karşı konulamayacak güçte bir durum yaratılmıştı. Bu durum içinde mahkumlar geri çekiliyorlardı ve patolojik şekilde davranıyorlardı ve gardiyanlardan bazıları sadistçe davranıyorlardı. Hatta iyi gardiyanlardan bazıları bile müdahale etmek için çaresiz hissettiler. Bu yüzden sadece altı günün ardından iki hafta olarak planlanmış hapishane simülasyonu sonlandırıldı. Bu deney, insanların toplumun onlara biçtikleri rolleri içgüdüsel olarak nasıl sahiplendiklerini ve o rolün etkisinden çıkamadan emirleri kontrolsüz bir şekilde nasıl yerine getirildiğini net bir şekilde ortaya koymuştur.